Kuzey Amerika'nın boyalı kaplumbağaları. Yavrular henüz yeni yumurtadan çıktılar. Ama dışarısı buz gibi. Dışarı çıkarlarsa ne yiyecek bulabilirler ne de yaşayabilirler. Bu yüzden yerlerinde kalıyorlar. Toprağın altında. Onlar ölmek yerine uykuya yatıyorlar. Adeta bir canlı fosil gibi. Sıcaklık eksi on derece santigrata kadar düşüyor. Vücutlarında ve çevrelerinde buz kristalleri oluşuyor. Ama onların dokuları özel bir antifriz sistemi sayesinde zarar görmüyor. Bir kuş ya da memeli için ölümcül olan bu şartlar, onlar için donmuş bir bekleyiş. Aylar geçiyor, baharla birlikte hem çevrelerindeki hem de içlerindeki buzlar çözülüyor. Ve bebek kaplumbağalar yeniden uyanıyor. Yavaş yavaş canlanarak yeniden hareket etmeyi öğreniyorlar. Ama sonunda dış dünyayla yüzleşmeye hazırlar. Donarak hayatta kalmak doğanın inanılmaz bir savunma stratejisidir.